Erdoğan bugün konuşmasında bir kez daha PKK ile mücadeleye dikkat çekti ve konuşmasında PKK'lılara Avrupalıların silah vermesini eleştirdi. Şöyle söyledi. PKK'nın uzantılarına baktığınız zaman Avrupa'nın benim diyen ülkeleri içerisinde bu terör örgütünün uzantıları var. Bütün parasal kaynaklar oralardan, silahlar oralardan geliyor. Acaba bu Avrupalı dostlar bu terör örgütüne karşı niçin rahatsız olmadılar? Niçin onlara karşı en ufak bir mücadeleyi gündeme getirmediler?
Ya adamlarda bir utanmazlık var. Basın yoluyla, mektup yoluyla bunları sürekli utandırmak, uyarmak lazım. Pişkin adamlar. Nerede ya diyor, PKK tehlikesi mi varmış diyor. Ya kardeşim on binlerce şey toprağın altında yatıyor. Utan be adam, deli misin sen? Türkiye kan devan içinde bıraktılar. Okulları yakıyorlar, sokakları yakıyorlar. Nefes aldırmıyorlar ya. Devlet tesislerini yakıyorlar. Şantiyeleri basıyorlar. Gel. Avrupalıların en etkileneceği şey bir bir uyarılmaları. Kolay kolay anlamıyorlar. Mesela mektup yazmak etkili bir metot. Bizzat şahıslarına. Çünkü o özellikle imzalı mektup oldu mu onu çok önemli görüyor. Dikkatlice okuyor. Ama öbür türlü olmuş bitmiş bir şey gibi. Yani kulağına böyle hafif bir flu bilgi gibi geliyor. İşte PKK zamanında biraz taşkınlık yapmıştı falan gibi. Ya Türkiye'yi mahvettiler. Güneydoğu'yu mahvettiler. İnsanlarımızı mahvettiler. Güneydoğu'yu fakir bıraktılar. Izdırap, acı bütün Türkiye'yi sardı. Sen nasıl anlamazdan gelirsin ya? Bunun binde bir Avrupa'da olsa yer gök birbirine karışır. Onun için bunlarla özellikle konferans tarzında, konferanslar çok etkili oluyor. Bir bir görüşerek bu konuları anlatmak lazım. Büyükelçilerle gidip görüşmek lazım. Yurt dışındaki elçiliklerle görüşmek lazım. Belgelerle gidip derli toplu kısaca anlatmak lazım. Hiç bilgiler olmuyor bazen. Çok yüzeysel bilgiler oluyor. Bilgilendirmek önemli. Evet, dinliyorum.
Adnan Bey, Sayın Akdoğan'ın haberi basına şu şekilde yansıdı. Bir fotoğraf vardı. Bugün görseniz göstereceğim.
Bakayım.
Tıpkı sizin bahsetmiş olduğunuz gibi.
<laughs> Hakikaten aynı birebir yani.
Evet, birebir.
<laughs> Ama Yalçın Akdoğan çok delikanlı çocuk. Çok efendi yani. Çok akıllı. Mümin, muttaki. Hep isabetli konuşmaları. Niye? Risale-i Nur'u su gibi ezberden biliyor. Kur'an'ı su gibi ezberden biliyor. Kur'an mantığına çok titiz. Risale-i Nur mantığına çok titiz. Kur'an'ın tefsiri olarak.
Hep mesela münasebetsizlik yapan olduğunda bu paralel, dikey bilmem ne falan, onlar hep Risale-i Nur'dan. İşte değil mi, Risale-i Nur'da ne diyor? Bediüzzaman siyasete karışmayın, ilişmeyin. Biz siyasetten kaçınıyoruz ama dindar siyasilere, ahrarlara, demokratlara yardımcı olun diyor. Onlar evliya, kusursuz demiyor ki Bediüzzaman. Değil mi? Komünizm tehlikesine karşı, dinsizlik tehlikesine karşı dindar demokratlara destek olun. Destek ol. Hatası da varsa söylersin, anlatırsın. Moralini yıkmaya, onu manen çökertmeye yönelik baskı, bütün memlekete yapılmış bir zulüm demektir. Ekonomi allak bullak oluyor. Sistem allak bullak oluyor. PKK kuduruyor. Nerede bunun faydası? Tutturmuşlar hırsız aşağı hırsız. Ya kardeşim varsa hırsız yakalarsın. Zaten mahkemeye intikal etmiş. Ne derdin ya? Mahkeme ona bakar. Niye acele ediyorsun? Hayır, alelade hırsızlık vakalarında bile adamın 3 sene falan sürüyor mahkemesi. Ya elleme, yargılansınlar. Onun sonucunda ne çıkarsa çıkar. Beraatse beraat, ceza ise ceza. Ama sen hükümete niye ilişiyorsun ya? Yıllarca uğraşmadın mı böyle bir hükümetin olması için? <coughs> Ve hükümetin başında bin bir türlü dert var kardeşim, bin bir türlü baskı var. Baksana Avrupalıların yaptığı arsızlığa. Yani tabii hepsini tenzih ediyorum da o arsız kısmını kastediyorum. Yoksa Avrupalılar kaliteli, klas insanlar. Saygı duyuyoruz, değer veriyoruz, önem veriyoruz. Güzel yönlerini gıptayla almak istiyoruz. İftihar ediyoruz. Ama ahlaksız ve dengesiz güruh var içlerinde. Sözümüz onlara. Anlamazdan geliyor. Ya kardeşim sana bu zulmün binde birini yapsa PKK, yeri göğü birbirine katarsın ya. Halaç pamuğu gibi atarlar araziyi yani. Yapacağın bir kere destek olmayı bırak. Silah vermeyi bırak. Bilakis abluka, ekonomik abluka oluşturup tamamen çökerteceksin. Ve fikren, düşünceyle o yanlış komünist kafadan onları kurtarmaya çalışacaksın. Yapılacak olan bu. Takmış kafayı IŞİD'e. Kardeşim tamam o bir terör örgütü ama o onun bin beteri. Onu niye görmüyorsun?